Hayra vesile olmak istiyorum. Kalbimde maydanoz büyüyor yeşil. Dışımda piyano, klasik bir müzik. Çaldığı maydanoz yapraklarında yel gibi esiyor kahkahası ezik. Hep eleştiren, hep fazlası ol der. Değişir ne dalga olur, ne haber. Başkasının inancı olur kader. Anlıyorum ki bu kendime yazık, kendime yazık. Yahu ister beğenin, beğenmeyin. Yoldan çıkaracaksa eğlenmeyin. Uyarın ya, şerrime meylenmeyin. Hep beraber hayır, hayır yol olsun azık. Hep beraber hayır yol olsun azık. Ben tarikat bilmem, rehberim Kur'an. Oku diye her an yanımda duran, bir tek insanlığın yolunu kuran, beni yaşatanı bilirim tek Rezzâk. Bilirim tek Rezzâk. Ben tarikat bilmem, rehberim Kur'an. Oku diye her an yanımda duran, bir tek insanlığın yolunu kuran, beni yaşatanı bilirim tek Rezzâk. Beni yaşatanı bilirim tek Rezzâk. Bilirim tek Rezzâk, Rezzâk.